Konuşamadık Hakan Bey'den dolayı.
İyi akşamlar.
Birkaç kelime alalım mı?
Akşamlar. Tabii ki.
İyi akşamlar.
Şöyle rica edelim sizi.
Şöyle rica edelim size.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkürler.
Güzel bir ödül töreniydi. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok güzeldi. Çok keyifli bir ortam vardı içeride.
Evet, çok güzeldi. Tüm ödül alanları da tebrik ediyoruz.
Evet, herkesi tebrik ederiz. Ben de çok güzel bir ödül aldım.
İsmail açık mı?
Sağ olsun el ekibi, tüm jüri üyeleri. Böyle bir ödüle layık gördüler bizi. Çok mutluyum.
Hakan Bey, siyah bir çiçek görüyorum ama bir yas değil herhalde. Yani aksesuar.
<laughs>
Doğru mudur? <laughs> Dikkatimi çekti.
Ne kadar değişik bir soru.
Ya çok enteresan duruyor.
Yaz gününde böyle bir eğlenceye gelinir mi ya?
Evet.
Arkadaşlar teşekkürler. İyi akşamlar.
Çok sağ olun. İyi
Sağ ol.
Efendim sizi
akşamlar.
Teşekkürler.
Çok fazla da göremediğimiz için evlilik.
Ama böyle soru sorarsan yani devamında ne diyelim?
Evet. <laughs> İyi akşamlar.
Havuz başı pozları da çok konuşuldu Hande Hanım.
Çok teşekkürler.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Çok sağ ol.
Tamam, teşekkürler.